Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DreamLeagueSoccer oynuyoruz. Yani nasıl kaleci kırmızı kart görür? Çok önemli bilgiler göstereceğim, taktikler. Maalesef ki bunu buraya koyacağız da Falcao'yu da değiştirelim bunu. Bunu buraya koyacağız. Ama kırmızı kart görünce yine kaleye koyamıyoruz. Bundan dolayı yine kaleye koymayacağım. Yine bilgiler vereceğim. Yani o zaman başlayalım. İlk önce bir kadromu tanıtmak istiyorum. Muslera, Pique, Ramos, De Ligt, Laporte, Onyekuru, Seri, Lemina, Feghouli, Ziyech, Falcao. Şimdi yedekleri söylüyorum. Emre Mor, Messi, Ronaldo, Mbappe, De Bruyne, Benzema, Oblak, Mertens, Robinson, Odegaard, De Gea, Salah, Buffon, Coutinho, James, Verratti, Rodrigo Gomez, Bernardeschi, Seçime Casper ve Joao Felix. Evet, hemen başlayalım maçımıza. Reklam izleniyor ama benim param sınırsız olduğu için reklamımızı izlememize gerek yok. O zaman hemen maçımıza ilk önce maçımıza başlamadan önce bunu mesela Ziyech kalede oynatıyoruz. Ziyech 100, hiç fark olmuyor. 100 100 100 94 95, hepsi bir özel. Tek aralarında Pique özel değil. Her neyse, başlayalım maçımıza. Üçüncü kümeye geçtim. Stada aldım. İkinci maç. Evet. Şimdi maçımıza başladık. Top onlardan başlıyormuş. Faul yaptık ama bir şey olmaz. Şu an Ziyech'imiz kalede. Nereye gidiyor bunlar ya? Muslera oradaymış. Alın topu. Muslera'dan alın topu. Bekliyorum. Yuh, adamı ne yaptınız? Bir işaret gelsin.
Koş. Muslera koşuyor. Bu faul yaptı. Bak, kırmızı kart verdi arkadaşlar. Söylediğim gibi yine kaleye koyamıyoruz. Bakın dur neredeydi? Evet. Bak, kırmızı kartın oyuncu kaleci de değiştiremezsin, onu biliyoruz. Evet ama şimdi maçımıza devam edelim yani. Evet. Kurtardık. Falcao golü. Bu neydi abi? Çok güzeldi. Çok güzeldi cidden. Bir tekrar izleyelim. Hızlı hızlı hali. O bak. Şurası çok güzel. Tekrar verelim. Neyse anladık. Vicario. Onyekuru. Güzel Onyekuru. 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 Ah, tam olmadı Onyekuru. Taç atışı. Taç atışı. Pique veriyor. Ve kasıyor da. Top kasıyor da. Kesiyor mu? Kasıyor mu? Evet, Pique kullanmadı. Pique kullanıyor zaten. Evet. Falcao. Hadi. Çabuk acele etmemiz lazım. Maçın bitmesine daha çok var. Çok ama çok var. Çünkü ilk önceden kırmızı kart gördü. Açamıyorum. İlk önceden kırmızı kart gördü Muslera. Gol atmamıza bile gerek yok. Şimdilik maçtan da çıkabiliriz. Ya maçtan çıkalım ya oynayalım. 65. Dakikaya girelim. Çıkacağım maçtan. Ya da daha 90 falan 90 olunca çıkabilirim. Ya da maç bitince. Neyse maç bitince. Evet. Evet. Geçtik. Hemen çıkalım. Evet. Çıkmadık. Yani çıktım dedim. Ama yanlışlıkla söyledim onu. Falcao. Falcao. Atamadı. Korner Burada kuraklık yapıyor. Neyse. Evet. Aslında çok salakça oldu bu. Evet. Evet. Evet, Falcao. Gol. Geç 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 geç. Geç. 55. Dakikaymış bu. Maça kadar yapma kararı aldım. Çok erken girdik ya. Canım sıkıldı çünkü. Evet. Hepsini Falcao attı gollerini. Muslera kırmızı kart yemişti. Bunu da unutmuyoruz. Evet. Gol. Hepsini Falcao attı. Bir ara bütün golleri Falcao atmıştı. Bir tane atmıştı bir de Pique bir tane atmıştı. Onu da bilerek attım. Maç 9-0 yenmiştik. Belki 10-0 da yenmiştik. Her neyse. Bu maç 5 tane atacağız. Altıncısı geliyor. Ve altıncısı geldi. Tam da Galatasaray'da olmuşuz. 8 dakika şu an 8. Evet. Çabuk dakikalar bitsin. Çok canım sıkıldı. Ve kayıtta depolama az olabilir. Evet. Oha. Evet, koş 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 koş. Koştu. Seri. Gol. Gol. Seri 13 goldü.